Anne. Anne. Anne kapıyı açık unutmuşsun. Anne. Anne.
Allah'ım mübarek cuma namazımızı kabul eyle. Ey kalplerimizi evirip çeviren yüce Allah'ım, bizleri doğru yolda olanlardan eyle.
Amin.
Allah'ım bugün ölenlere rahmet eyle. Cenazesi olanlara sabırlar ihsan eyle.
Amin.
Allah'ım bizim de bugün düğünümüz var. Sancar oğlumuza saliha bir eş, salih evlatlar ihsan eyle.
Amin.
Nikahımızı mübarek eyle.
Amin.
El Fatiha.
Melek. Melek. Melek anneciğim. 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 Anneciğim bak bana. Anneciğim bak bana anneciğim. Anneciğim buradayım. Anneciğim Melek bana bak.
Anne.
Anneciğim. Buradayım. Oraya değil anneciğim. Bana bak tamam mı?
Sen, sen mi yaptın?
Şşş. Geçecek anneciğim. Geçti. Geçecek tamam mı? Ama bizim buradan bir an önce gitmemiz lazım.
Seni alacaklar, hapse atacaklar. Ben sensiz kalacağım.
Evet, sen bensiz kalacaksın. Ama yalnız kalmayacaksın.
Nasıl?
Seni babana götüreceğim.
Babama mı?
Hı hı. Hani hep onu sorardın ya bana. Babana gideceğiz işte.
Babama. Türkiye'ye.
Babana. Memlekete.
Eğilmez başın gibi, gökler bulutlu efem,
Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar.
dağlar yoldaşın gibi,
Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. E akşama düğünümüz var, bekliyoruz gari.
sana ne mutlu efem.
Allah devamını erdirsin. Amin amin. Damatla zeybek oynayacağız.
Eğilmez başın gibi,
Haydi kızanla.
gökler bulutlu efem, dağlar yoldaşın gibi, sana ne mutlu efem. Oyna yansın cepkenin, yansın güneşten tenin, gün senin şenlik senin, sana ne mutlu efem.
Aklıma Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma.
Geldiler. Anne! Anne abim Cuma'dan geldi.
Nasıl edeyim başımdaki sevdaya, aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzele vurgunum.
Bismillah. Efeoğlu düğünü başlasın gari.
Bunu babama verir misin?
Elbette Nare Hanım.
Ağır ağır gezip durun. Sözlerimi dizip durun. Dinle ey. Sancar Efe. Senin için de hep durun. Helal lan kavruk, konuş. İndi. Desem sene. Kalk oradan. Ben kimim ki diyen. Emme kendini yardan atıyorsun. Lal mıyım ki susem?
Düğün günü böyle mani didileyim arkadaş. Zaten adam acılı.
Evleniyse mi yardan atacakmış?
Gavruk! Sakın!
Ulan kavruk, sen bile evliliğin zulüm olduğunu anladın ya, helal.
Kız, koca bey. Beni bak diyor, beni bak. Bir şey mi dedi?
Yo demedim. Dedim mi lan kavruk? Demedim ya, bir şey der miyim ya? Ha, demiş olabilirim ama demedim. Demedin desene oğlum. <laughs> Allah Allah seni. İbo, Sabri, Niko ve Coşku'yu.
Oğlum. Koçlar develer geldi. Biz de işlerimizi bitirdik. Bir giyinivereceğiz. İkindi ezanıyla çıksın gelin alayı.
Tamam ana. At ayarlayayım ben.
Kayınalan gülü.
Helva.
Eller füzeyle fezaya gidiveriyor. Biz beyginden gelin almaya mı gideceğiz? Bu zamanda böyle düğün mü kalmış gari? Ne diye verecekler bize?
Ne derlerse desinler. Eller bilir bir iki, ben bilirim on iki. Böyle olur efelen düğünü. Karışma sen, işine bak. Hadi.
Bir şey diyorsa düğünü etme Sancar Efe diyordu. Öyle diyorsun değil mi gece? Destana ihanet etme diyorsun değil mi?
Başlatma şimdi destanını.
Yoksam o düğün sene olur cenaze diyorsun değil mi gece?
Kavruk. Biz o destanın cenazesini senden önce kaldırmışız değil mi koçum? Düğün hakkımızdır gari ha?
İfem. Başkasına sevdalı adama o düğünden hayır gelmez.
Ne sevdası lan? Ne sevdası? Gitti o. Gitti.
Gitmedi. Uçtu. Alaca kuş oldu, uçtu düğün gecenizde. Ben de mani yazdım ya ardından. Alaca kuş uçup duruyor.
Lan sen... Lan şimdi ben seni bir uçuracağım. Susmadın lan kaç yıldır. Bu sefer sen değil be gece.
Bu sefer sen değil çünkü gelin senin gelin değil be gece.
Babamın evi yakın mı?
Burası İstanbul. Bir uçağa daha bineceğiz. Sonra babanın yanına gideceğiz Muğla'ya. Tamam. Hadi.
Ee Gediz nerede, dönmedi mi?
Sağ ol damat, biz deyiz. Sen nasılsın inşallah?
Ee Gediz nerede, dönmedi mi?
Tamam arıyorum arıyorum dur.
Hadi kızım.
Yirmi beş on beş sefer sayılı Milas Bodrum uçağı yolcu alımına hazırdır.
Efendim ablaların bir tanesi. Emret.
Ne yaptın ablacığım? Bak biz gelin almaya geldik şimdi. Sen ne alemdesin?
Düğün alayının ortasında sana bu telefonu açtıran annemse bir kere, Sadıcımsa iki kere öksür.
Ee...
Aa, İkisi birden yanında ha. Ah benim ablam, kıyamam sana.
Hala mikrop, hala mikrop bu.
Ya
Evladım, bak ortağın evleniyor. Neredesin sen? Anneciğim. Alo ablacığım bana bak. Ee, senin bu ortağın denen damat da benim yanımda. Bence sen hızlıca...
Bana bak lan. Bir kanat tak buraya uç yoksa var ya ağzını burnunu kırarım ha.
Sen beni çok mu özledin ya Sadıç?
Ha ne demezsin. Hasretinden geberdim. Oğlum sen benim madem sadıcımsın niye yanımda değilsin?
Oğlum Japonlarla olan işi bağladım işte. Ne yapsaydım Sadıcımın düğününe elim boş mu gelseydi? Alırım bir arigatonu.
O ne lan?
Japonca teşekkür ediyorum demek.
Ha o zaman sana bir arigato. E arigato yetişebileceğim mi oğlum? Alo Sadıç duyuyor mu? Alo. Oğlum duyuyor mu? Alo. Gediz.
Ha buradayım buradayım. Buradayım.
Oğlum bak kesin yetişebileceksin değil mi? Bak sensiz düğün yapmam ona göre.
Yok yok aşk olsun ya. Yıllarca sırt sırta verdik. Bu sırtı benden başkası yumruklayamaz.
<laughs> Subhanallah. Haydi haydi bırak zevzemi atla bin uçağa gel haydi.
Buyurun, iyi uçuşlar.
Allah'ım sana geliyorum ya. Bir ara sana da uğrayacağım sadece.
Kapı açılmıyor enişte.
Gelinliğini kabartalım.
Menekşe al kızım.
Kırmızı kuşağım nerede? Ana!
Getirdim getirdim.
Abim nerede? Bağlamayacak mı bunu?
Kapının önünde bağlasın ağabeyin kuşağını. Dostluğa düşmanlar görsün ne gari.
Ee, koskoca Efeoğullarına gelin veriyorsun kızını. Pek dost kalmamıştır gari Atike abla.
Koskoca Efeoğullar ne gı? Anası sarımsak, babası soğan. Onlar da bu köyden çıkmadılar mı?
He çıktılar da. Çıkarken de maşallah aşıkı da yani.
Ne diyorsun kız sen?
Aa, bak beni bak. Bu, bu namusluklarını da altın gapleteceğim diyormuş Halis Efe.
Kim dedi kız?
Gülsiye dedi.
Deme.
He. Anam Menekşe, kaynanan da pek gök görmedik çıktı gari.
Kıskananlar çatlasın da patlasın. Kapat duamı, kapat.
Beni bak Melekşe. Efeoğullarına çalınmayacaksın. Dilini tutacaksın. İki günü kapıma getirip bırakmasınlar seni. Anladın beni kızım?
Ben kime çalınacağım, kime dilleneceğim iyi bilirim ana. Kapat şunu.
Aferin benim kızıma. Aferin.
Heh.
İki yüz, dört yüz, yetmiş.
Koskoca ev fuarlarına bu kadar paraya kapı mı açılır? Menteşeler yalanmaz bu parayla enişte.
Necdet. Ya şu kapıyı aç ya da ben kırarken etrafında olma. Diğerine beynin patlasın. Aç şu kapıyı.
Kapı hep açık enişte.
Gelin kayınla endi dillerimiz şeker kadar tatlı olsun. Amin. Amin.
Bismillah.
Kızını babasına emanet et.